Lan ah be, kayıt almamışım be. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ya bu arada otuza yakın kill aldım ve muhteşemdi. Kayıt almadım, o kadar pişmanım ki neyse. Sağ tarafta. Tamam, o patladı, çok iyi. Sağda bunun sesini duyuyorum. Ya of, çok moralim bozuldu. Solumda. Hop, hadi bakalım kanka sen köyüne. Ya bu arada sabahın keskin mi dur? Sabahın erken saatinde oynuyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Daha doğrusu sabahladım yani bugün. Bu gitti, çok iyi. Abi S on ikiye bayıldım. Veyron'la harika böyle ya. Ben Finals oynuyordum daha önce. Böyle dash falan arttırıyor bu arada, çok iyi gitmiyoruz mu ya? Ya başlangıç harbiden muhteşem bir şey arkadaşlar. Bu build'ini bırakacağım, mutlaka denemenizi <laughs> tavsiye ediyorum oğlum. Bu ne? Bu ne ne? Bu arada sarsıyor arkadaşlar, adam sıkamıyor yani, tepki veremiyor öyle diyeyim. Kanka orada değilim. Yakınlaşacaksınız. Tek yapmanız gereken bu. Birinci kill'i aldığınızda combo başlıyor. Evet, keskin hala bana sıkıyor. Bir tutturamadı. Allah'tan acemi keskinci. Normalde hiç ıskalamazlardı onda diyeyim. Bu arada yerimiz belli oluyor. Ee, arkadaşlar like atıp abone olursanız çok memnun olurum diyordum. Yandan yedim ya, duydum onu. Evet. Like atıp abone olursanız çok memnun olurum. Ee, bu arada videolarımız da düzenli olarak gelecektir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani iki güne bir kesinlikle bir video yüklüyorum yani. Ee, M dört A bire geçeyim dedim S on ikiden. Çünkü adamlar saldıracak, benim savunmam gerekiyor. O sebepten ötürü. Bunlar şimdi bu sol taraftan geliyorlar zaten, klasik. Siz de bu yani videoda yaptığım şeyleri uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Onu diyeyim yani. Umarım iyi bir şey çıkar şu an. Araba var. Burada dikkat etmeniz gereken bazen sağdan keskin de pikleyebiliyor. Çok iyi. iki iki. Nice. Nice. Şöyle yakınlaşsam, bomba bıraksam drone olur mu? Bir de yere yatırım attım. Yatan olmadı. Hop. Tamam. İkimiz de ucu ucuna kurtardık. Ben onu nereden görebilirim? Sağ aşağıdan görebilir miyim ki? Kanka aklımdasın sen. Teklesi alacağım da. Ah çok sinir oldum ya. Neyse. Dur bekle bakayım sen. Bekle şimdilik. Hala sağda aklımdasın. Ya zamanım ya. Şöyle duraksamasını hiç sevmiyorum ya. Böyle sıkışan koridordaki fight'ları da sevmiyorum. Sağdan bakayım bir orada mı diye. Yine bomba atıyorlar ya. Hop. <laughs> Teşekkür ederim kankam. Kaskında mermi kalmış, sen onu çıkar gel bakayım. Hoppa. Hadi. Tamam. Neyse. Bu kadar iyi. Yani ben biraz gaza geliyorum. Safe kalın. Benim en büyük hatam bu. Bir iki kill aldıktan sonra üçüncüsünde <laughs> mantığımı düşünemiyorum yani. Bu benim için çok büyük bir sıkıntı.
Bu arada arkadaşlar videonun bazı kesimlerini ben kesiyorum, bilginiz olsun. Ya oralarda da kill alıyoruz da böyle daha keyif, seyir veya güzel muhabbet ettiğim yerleri koyuyorum. Derken güzel aldık ama. Şuradan içeri atlasam kill alabilir miyim? Şöyle eee, kanka nerede, vurmayın kanka, durma. Yatan oldu, yatan oldu. Aa, tamam. S on iki K'nın böyle yakın fightlarını çok seviyorum. M dört A birin de e, orta mesafesini çok seviyorum. üç kişiler bu arada aşağıda. Da ben oynarım oraya. Bir düşen olsa çok tatlı olur da. Neyse geri dönmeden öyle şiş olduk herhalde. Biz basarız o zaman. Aa, kanka sen bir git bakayım. Ne görüş almam güzel oldu. Hop, ikisi de gitti, güzel güzel. Arkamdan geliyor. Şimdi ona bari Cengiz oyunu yapacağım. İzle izle. <laughs> Kanka selam. Ya bir selam vereyim dedim. Hemen de gittin kanka. Devam edelim. Oraya kattığına göre biz gideriz oradan ya. Hop altmış yedi. Gittik. Bu da geliyordur. Evet nice, tamam, çok güzel çok güzel arkadaş. Valla güzel gidiyor oyun ya. Bilmiyorum sabah saatine göre. Bazı çok konuşamıyorum. Hatta mantıklı konuşuyorum ama ağzım dönmüyor artık. Ee, rank kastımdan ötürü arkadaşlar. Biraz rank kastım. Yani en yorgun saatlerim öyle değil. Sağdan tamam. An ya burada başlatma işte kanka ya. En sevmediğim şey ya. Yani Recon'umun canlandığında yani adamların önünde canlanmayı hiç sevmiyorum ya. Gönder kanka artık, hadi yapabilirsin. Tamam. Ya S on iki K abi ya. Yani bilmiyorum bu haritaya bu gidiyor ya da benim şu an bunu oynayasım var. Daha hemen bir düşman bulmalıyız. Yakına girmeliyiz. Uzakta kalmamalıyız. Neden attım bilmiyorum ama atasım geldi. <laughs> Üstümde ağırlık yapıyor bombalar, biliyor musunuz? Hop ne oluyor lan? Bir an gittim geri geldim. Hop. Deşimi kullanmamış olsaydım içeri girerdim bu arada. Hadi atalım. İsmini yere yatırma bombası bu arada. <laughs> Benim. O uzakta. Bu da bizim arkadaş yediler bu arada. Ona yakınlaşmam lazım. Yakınlaşmam lazım. Sağda galiba. Hop. Kanka sen git. Hayır burada ölürüm büyük ihtimal. Aynen uzağımda kaldı.
Ya şu cover'ın kırılmasını seviyorum bir yönden de aslında. Oyunda yıkılabilirlik olması bence daha güzel. Ama benim oraya bir şekilde girmem lazım yine. Abi S on iki K oynuyorsanız gireceksiniz yani full rush. Agresif oynamanız gerekiyor. Bizim adam niye ateş ediyorsan. Hop. Kanka neredesiniz? Hop sen olmaz. Sen olmaz. Sen uzaktasın kanka. Sen olmaz. Toplar evet. Hop. Oraya dash'le gidebilirim. Dash'im geldi. Bekle kanka. Bekle kankacığım. Hop tam siz mefta. Hop o da meftaymış. Lan lan. İki kişi bakılır mı kanka? Aa tamam tamam. Bir daha iki kişi bakmazsınız artık. Ya, ya nereye oynasam bilemedim ya. Ee, şimdiden bir ses bu tarafa gel diyor. Ah, kanka sen de. Ya duvarda asılı kaldım ya. Ondan dolayı öldüm. Neyse full rush'a devam arkadaşlar. Yaşıyorum resmen oyunu bu arada. Saplayıcı da attılar. Kaldır kanka beni kaldır. Medik vardı arkamda. Hop alın bakalım şunu. Biraz zaman kazanalım. Ben gelirim abi size bekle. Şu bir. Şu iki. O. Hop yapma. Yapma be. Deşim gitmiş oldu işte. Selam. Selam kanka. Elde var iki. Elde var üç. Hop dört gelmedi. Tamam. Tamam şurada bir şarjör değiştirelim. Ha, daha lazım ama ya karnım daha aç doymadım. Hop karşıdan geliyor. Sıkan var tamam. Kanka geber. Adam sesini duydum geleceğini. Bu arada benim yerimi biliyormuş. <laughs> Yani demiş, ya ben nasıl ölüyorum ya, adamın yerini biliyordum ya <laughs> falan diyordur büyük ihtimal. Ee, gidelim şöyle. Ya çok zevkli ya. Cidden S on iki K çok zevkli. Ama biraz sövüyorlardır buna eminim yani. Bizim adamlar da ateş etmesem olmaz ama adamlar burada değil. Abi B iki gidiyor abi, B iki gidiyor. Haydi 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 haydi. Haydi son şöyle güzel bir fight çıkarsa tadından yenmez. Hadi abi.
Bizim adamımız ikisiymiş. Gerçekten ne zaman reload'a bassam <laughs> karşımda düşmanı görüyorum o sebepten. Bulacağız inşallah. Tamam burası burası bulduk. Geldik geldik, bekleyin takım. Takım bekle. Bekle takım. Hop kanka sen bir git. Hop güm güm. Oba haydi bakalım iki. Yok mu daha? Yok mu canlar? Oo lan ne yapıyorsunuz lan siz orada? E, kendi bombamı öleceğim galiba, evet. Ama güzel güzel topladık. Medik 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 lazım. Çok iyi abi. Çok iyi sisledin. Ben bir daha atlarım abi, orada adam var çünkü. Beş abi, şu bir, şu iki, şu üç. Şu dört. Beşincisi. O da sisin oradaymış, işaret atalım. Tamam abi. Çok iyiydi ya. Cidden çok iyiydi. Çok tatlıydı. Bomba kullanabiliyor muyum? Yok. Daha daha yeterli değil. Kaç param var? Bitti. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim.